Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yabancı YouTube kanalı açarak açtığınızda nasıl video içeriği üretebilirsiniz ve bunu tamamen nasıl yapay zeka yardımıyla yaparsınız bunu anlatacağım. Tabii bunu sadece YouTube kanalı ile ilgili sınırlı tutmamak gerekiyor. Çünkü Instagram sayfası bir Reels'ların olduğu bir sayfa ya da TikTok biliyorsunuz ki algoritması düzenli video atan herkesi öne çıkartıyor ve çok iyi etkileşim veriyor. Oradan bunu sağlayabilirsiniz. Tabii bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben bu videoları size nasıl yapabilirsiniz bunu anlatacağım ve bunu tamamen yapay zeka yardımıyla yapacağız. Yapay zekaları zaten kullanın, mesela en çok kullanılanlardan Google Bard vesaire nasıl kullanacağız alakalı size burada bilgiler, videolar çekmiştim, kanalımda var. ChatGPT'yi de kullanabilirsiniz. Yani bu aslında konularını bulmak için de kullanabilirsiniz. Ben burada mesela biraz önce bir Atatürk hakkında bir video çekecektim. Bunun için bir soru sordum mesela ve sonra bunu İngilizceye çevirmesini istedim. Hepsini çok iyi bir şekilde yaptı. Ya da buradan YouTube ya da pardon özür dilerim videolarınız içeriğiyle alakalı bilgiler, tavsiyeler alabilirsiniz ve bunu kendiniz sonradan değiştirin, geliştirin. Çünkü şöyle düşünün, 100 kişi soracak ve 100 kişi de aynı cevabı alacak. Birebir aynısını çekmek sizin için iyi olmaz. Bu soruları daha da değiştirerek, geliştirerek kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Peki bu videoda ne yapacağız? <clears throat> Bu videoda arkadaşlar Kapwing diye bir sitemiz var. Bu siteyi kullanacağız. Direkt Google'a Kapwing olarak yazdığınızda çıkan bir site. Kapwing pardon. Şurada zaten altta çıkıyor. Şu sponsorluları geçiyoruz arkadaşlar. Bu aslında bir video düzenleme sitesi ama yapay zeka ile kendisi video oluşturuyor ve bu videolar gerçekten çok harika videolar olduğunu ben size söyleyebilirim. Şu siteye girmeniz gerekiyor. Ben tabii ki siteyi açtım ve bir Google'da basit bir üyeliği var. Üyeliği oluşturuyorsunuz. Burada zaten gördüğünüz gibi 4-5 tane benim oluşturduğum projeler vardı. Hemen aslında en son şu proje yarım kaldığı için buraya giriyorum. Girdiğimde sizi aslında New Project dediğinizde şöyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Bu ekran için bakın gördüğünüz gibi burada ilk önce videonuzun hangi boyutlarda olması gerektiğini seçiyorsunuz. TikTok, Instagram Story için 9:16 bunu, Instagram postu için şunu, profil fotoğrafı gibi şeyler için bunu, YouTube için bunu ya da LinkedIn gibi şeyler için de şunu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben TikTok için bir video hazırladığımı varsayıyorum ve bunu çekiyorum. Tabii bunu Instagram Story için de seçiyorum, pardon, kullanabilirsiniz. Derken geri geleceğim. Şuradan Şöyle bir çıkayım arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan gelelim. Aynısı zaten. Şuradan arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi burada bir yapay zeka ile <clears throat> yardım al kısmı var. Şurada gördüğünüz gibi. Buradan Creative Video diyorum. Bizi bu sayfa atıyor. Ben biraz önce 916'yı seçmiştim. Şunu seçiyorum ve mesela buradan altyazınızın otomatik altyazı oluşturuyor şeklini belirleyebiliyorsunuz. Herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Ben şu ilk olan her zaman en güzel olduğunu düşündüğüm için bunu seçiyorum. Sonrasında burada videonuzun kaç süresini, dakika olmasını süresini şey yapıyorsunuz, seçiyorsunuz. Bakın 2 ve 5 dakika olanlar zaten ücretli. Burada 15 saniye, 30 saniye veya 1 dakikalık olanları kullanabilirsiniz. Yani bir TikTok videosu için bence 30 saniye çok yeterli bir süre. Zaten direkt sabit bir şekilde kaydırdığımızı düşünürsek 30 saniyeyi kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Yani 30 saniye bence kullanın. Ama 1 dakikada 15 saniyede tercih edebilirsiniz. Burada dili seçiyorsunuz daha doğrusu. Türkçe'de desteği yok diye biliyorum ki doğru yokmuş. Mesela sadece yani İngilizce video oluşturmak değil arkadaşlar. Yani nüfusun çok olduğu ve internet kullanımı çok yüksek olan ülkeler var. Zaten bunun genel olarak yayınlanıyor şeyleri, bilgileri istatistik kurumları tarafından. O ülkeleri seçebilirsiniz. Dilini çok kullanan mesela örnek veriyorum İtalya değil de ne olabilir burada? Rusya üzerine de videolar yapabilirsiniz ama Rusya'nın gelirleri düşük olduğunu biliyorum. Çünkü ambargo hala devam ediyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar ambargo yüzünden gelirlerin çok çok düştüğünü biliyorum Rusya kanalları üzerinden, YouTube için söyleyebilirim en azından. Buralardan da ilerleyebilirsiniz. Ama İngilizce tabii ki her zaman tercih edilenlerden oluyor. Yine buradan seslendirme için insanları seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya Generate Video bölümüne ben şöyle bir konu aldım. Kaliteli uyku nasıl hedeflerinizi etkiliyor diye. Bunu direkt böyle yapıştırıyorum. Tabii ki bu şeyler İngilizce olmak zorunda. Dediğim gibi bakın zaten burada da gördüğünüz gibi İngilizce desteği yok. Türkçe desteği yok pardon. Burada DeepL diye okunduğunu tahmin ettiğim bir siteyi kullanıyorum ben. İsterseniz bu siteyi kullanabilirsiniz. Güzel çevirileri yapıyor. Yani Google çeviriden daha iyi çeviri yaptığını söyleyebilirim. Şimdi konuyu bulduk. Boyutu seçtik, dili seçtik, altyazıyı seçtik, video süresini seçtik. Şimdi Generate Video diyoruz arkadaşlar. Ve bu bizim için videoyu şu an hazırlayacak. Bu biraz bekletebilir. Tabii ki bu sizin internet durumunuza göre, bilgisayar performansınıza göre ya da sitenin yoğunluğuna göre, sitenin durumuna göre değişen bir şey. Ben şu an bu videoyu 1.21 geçe çektiğim için biraz daha hızlı yapıyordur. Gün içinde çekerseniz daha yavaş yapabilir. Ben onu bilmiyorum ya da konunuza göre. Bakın zaten arka planda şuralara dikkat ederseniz videoyu oluşturduğunu, ses eklediğini, altyazı eklediğini, şurada görüntü eklediğini vesaire görebilirsiniz. Evet.
Yükleniyor şu an. Yeni ses yüklendi. Görüntüler de inşallah. Evet, görüntüler de gördüğünüz gibi yükleniyor. Ama ben burada gördüğünüz gibi şey seçmiştim. Boyuta göre olmamış. Bunu mesela şu şekilde düzenlemeler yaparak düzeltebilirsiniz. Ya da arkadaşlar mesela bu fotoğrafı beğenmediniz. Bunun üzerine replace diyerek buradan medya kısmından aratabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum sleep. Aratıp al. Yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Arama olayı da vardı ama şu an göremedim gerçekten. Evet, şimdi alttaki görsel kısımda yükleniyor. Bakın. Biri de çünkü bunu anlatıyor şu an. Yani biri de bu videonun içeriğini anlatıyor. Orada adam seçmiştik hatırlıyorsanız. Bakın. Şunu şöyle alacağım üstte. Şöyle şöyle alayım. Bakın. Şöyle de mesela videoyu hazırlayabilirsiniz. Oynatıyorum.
One of the best decisions.
Üst üste binmiş sesler. Tabii. Mesela şunun sesini kapatıp şuradan devam etmeniz gerekir. Adam anlatıyor çünkü. Şöyle bunu da mesela altyazıyla birlikte şöyle. Bu videoları tabii ki düzenlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Direkt kullanamıyorsunuz daha doğrusu. Ya da bu adamı şöyle direkt silerim. Bakın burada zaten videolar, fotoğraflar var. Buradan da bu videoları, fotoğrafları düzenlerim arkadaşlar. Evet, benim dediğim yere şu an geldik. Bakın. Sleep Quality yazıyor. Ben mesela onu kullanmasını istemiyorum. Bunu kullanmasını istiyorum. Bakın bu şekilde. Tabii bu evet, şu şekilde. Bunu da yazıları düzenleyebilirsiniz. Şöyle koydum. Şuradan boyutunu düzenleyebiliyoruz. Şöyle. Mesela arkadaşlar bu fotoğraf da bana çok alakasız geldi. Buradan biraz önce dediğim gibi fotoğrafı yine düzenleyebiliyoruz. Bu da beyinle alakalı bir şey söylemiş. Ben videonun içeriğine bakmadığım için mesela ben bunu kullanmasını istiyorum. Bakın bu şekilde yine bunu düzenlememiz gerekiyor. Düzenleyip kullanacak ya da buraya mesela bunu ben beğenmedim. Bu sleep mevzusunu burada yapıyorum. Bu şekilde sleep diye aratıyorum. Beğendiğim bir şeyi de buraya ekliyorum. Videoyu da buraya ekliyorum.
<clears throat> Aynı şekilde bu fotoğraflara da yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar
Quality sleep is more than just a period of rest. It plays a crucial role in achieving your goals. When you sleep well, your brain processes information.
Bu şekilde arkadaşlar videolarınızı hazırlayabilirsiniz. Zaten otomatik hazırlıyor yani. İçeriklerinizi oluşturabilirsiniz. Bu sitede bu şekildeydi. Kaydetmek için de şurada projeyi indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada indirme yeri var. Buradan indirmelerinizi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Beğendiğiniz olursa da izleyin. Yani tamamen zaten sizin için hazırladığım videolar. Bugünlük anlatmak istediklerim bu kadardı. Teşekkür ederim. İyi günler.